Kazandı ve 10 yıl içinde 3 kez bu madalyayı üzerine giydi. Aynı zamanda da ulusal şampiyon, Kazak ulusal şampiyonu ve tur içinde, tırmanışlar içinde ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. En büyük alkışlar ona gidiyor. Tekrar tebrikler.
2021 stage of La Vuelta a España in 2017 and winner of the Giro di Sicilia this year.
Biz öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılında Muğla ilimizin 58. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunda büyük bir kısmına ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutluyuz. Bundan dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Gençlik Spor Bakanlığımıza, Bisiklet Federasyonu'na ve tüm ilgililere teşekkür ediyoruz. Tabii Muğla yeryüzü cenneti, dünyanın en güzel yerlerinden birisi. Deniziyle, koylarıyla, tarihiyle, coğrafyasıyla, her şeyle mutlaka görülmesi gereken bir yer. Bu anlamda da bizim tarihi, coğrafi, kültürel, turistik değerlerimizi tüm dünyaya tanıtmak açısından önemli bir fırsat. Biz de inşallah bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirip tanıtacağız. Mutluyuz Muğla olarak. Bizde 4 etap var Muğla'da. Birincisinin startını aşağıda Fethiye'de verdik ve şu anda 1900 rakımda Babadağ'dayız. Burası dünyanın en güzel yamaç paraşütü parkurlarından birisi. Kraliçe etabı sanırım bisiklet yarışmalarında, turlarında da en zorlu etap burası diye düşünüyorum. Buradan bir tarafta Ölüdeniz'i görecek hem tüm dünya. Bu anlamda da ülkemizin güzelliklerinin, Ölüdeniz'in, yine bizim antik kentlerimizin, İztuzu plajımızın tanıtımı anlamda da çok önemli.
Ulaştırma Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığımız hepsiyle birlikte biz bundan sonra Türkiye'de bisiklete saygıyı, bisiklete kazalarının önlenmesiyle ilgili yeni neler yapılabilir, nasıl önleyebilirizle ilgili bugün burada dikkat çekme, daha sonra bakanlıklarımız ve meclis başkanlığımızla birlikte Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın biliyorsunuz bisiklete karşı çok büyük bir desteği var. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu destekleri bundan sonra bu bakanlıklarla birlikte yeni çıkacak kanunlarla, yeni çıkacak yönetmeliklerle ülkemizde trafik kazalarını, bisikletli trafik kazalarını önlemeyle ilgili tüm çalışmaları yapacağız.
Evet. Buradayız başkanım.